Burada bu konuyu temel olarak ele almak istememizin ana sebebi Türklerin genellikle göçebe olduklarının iddia edilmesine dayanıyor. Bu Batı menşeli bir düşünce olarak aslında karşımıza çıkıyor. Türkler ve onlarla birlikte yaşayan başka topluluklar göçebe topluluklardır. Bunlar neredeyse günümüze kadar da göçebe topluluklar olarak varlığını sürdürmüşlerdir diye bir düşünce vardır. Biz bu düşüncenin doğru olmadığını düşündüğümüz için çeşitli konuları ele alırken hemen önce bu husustaki fikrimizi belirtiyoruz. Bugün dahi Türk dünyası ülkelerine bakmış olduğumuz vakit yine Avrupa menşeli olarak Türk dünyası ülkelerinin halklarının da göçebe medeniyeti çerçevesi içerisinde alınmaya çalışıldığını görüyoruz. Bunu pekiştirmek için de bir takım uygulamaların yapıldığını da görmekteyiz. Hepinizin bildiği gibi mesela spor alanında göçebe oyunları falan gibi, gibi şeyler yapılıyor ki bunlar esasında dediğim gibi revize edilmesi gereken, farklı şekilde programlanması, kurgulanması gereken işlerdir. Bize göre Türkler atalarından bu yana yalnızca konar göçer olarak değil, aynı zamanda yerleşik olarak da yaşamışlardır diye düşünüyoruz ve bunun için de meskenleri, evleri, yerleşme yerlerini geçici, kısmen geçici ve yerleşik olarak gruplara ayırıyoruz.